Merhabalar, ben Ecem, MyEduCoach'ta eğitim danışmanıyım. Bugün eğitim koordinatörümüz olan Ümit Hocam'la birlikte AP ile ilgili bazı soruları cevaplayacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ecem'ciğim.
Öncelikle bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. 1972 İstanbul doğumluyum. İlk orta lise, üniversite İstanbul'da okudum. Marmara Üniversitesi Kimya Öğretmenliği İngilizce bölümünden mezunum. Yıllarca dershane, kolej oralarda çalıştım. 2005 yılında IB sistemine başladım. IB öğretmen olarak çalışmaya başladım. 2014 yılında IB Examiner oldum. Hala devam ediyorum. Son 5 yıldan beri de AP koordinatörlüğü yapıyorum. Bu konudaki tecrübelerimizi paylaşıyoruz insanlarla. MyEduCoach'ta da AP ve IB koordinatörlüğü yapıyorum.
Hı hı.
Öğrencilerimize o konuda destek vermeye devam ediyoruz.
Tamam, tekrardan hoş geldiniz. Peki hocam, AP programı nedir?
Ya aslında AP programı şöyle, biz Türkiye'deyiz ama işte Türkiye'deki öğrencimiz işte İngiltere'de okumak istiyor, Kanada'da okumak istiyor, Hollanda'da okumak istiyor. Oradaki üniversiteler bizi neden alsın? Yani işte Türkiye'deki Elif'i niye alsın? Elif'in akademik olarak bir sonuç göndermesi gerekiyor. İki şekilde oluyor bu sonuç. Bir, kendi okulundaki yani ortalaması, yani lise ortalaması. Bir de bazı iyi üniversiteler, böyle hard, zorlu üniversiteler sizden şey istiyor. Hayır diyor, bu sadece yetmez. Tüm dünyada kabul gören, yani şu anda AP 130 tane ülkede var. Yani 130 ülkedeki işte 4000-5000 üzerinde lisede yapılıyor bu program.
Hı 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 hı.
O yüzden de dünyanın birçok yerinden insanlar bu AP sınavlarına giriyor. Ve o yüzden de tüm dünyada kabul gören bir sınav. Yani bütün dünyadaki bütün üniversiteler neredeyse AP sınavlarını kale alıyorlar, dikkate alıyorlar.
Hı hı.
Öğrenci de diyelim ki business okumak istiyor. Kendi okuyacağı bölümle ilgili AP sınavına girerek oradan bir skor alıyor. Diyor ki benim akademik başarım budur.
Hı hı.
O yani bizim Türkiye'deki işte TYT, AYT sınavları gibi. O sınava giriyor.
Hı hı.
Atıyorum kimya sınavına giriyor ya da makroekonomi sınavına giriyor. Oradaki skoru üniversiteye gönderiyor.
Hı hı.
Benim diyor yani akademik başarım bu şekilde. Yani AP programı bir sınav programı.
Hı. Evet.
Kabaca söylemek gerekirse. Üniversiteye, yurt dışındaki üniversitelerde okumak için o sınavlara girerek akademik başarınızı gösteriyorsunuz.
Hı hı.
İşin özü bu aslında.
Evet, bu sanırım çok karıştırılan bir konu çünkü AP programı ve sınavı.
Evet. Evet, şöyle AP programı olması için okulun AP okulu olması gerekiyor ve AP okulunda nasıl IB'de IB okulu vardır, bir de IB olmayan okul vardır.
Hı hı.
AP okulu mesela hani reklam gibi olmasa mesela Hisar okulları.
AP okuludur ve AP programı uygular. Ne demek bu? Yani çocuk karnesinde aldığı AP dersleri görebilir. Bu AP programıdır.
Hı hı.
Ama çocuk milli eğitimde ya da herhangi bir kolejde okuyup, yani AP ile alakası olmayan bir okulda okuyup AP sınavlarına girebilir. O da AP sınavı oluyor.
Hı hı.
Yani AP programı olması için çocuğun AP uygulanan bir okulda bu programı alıyor olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
AP sınavında da herhangi bir öğrenci ister devlette ister özelde AP sınavlarına dünyanın her yerinden katılabilir.
Peki böyle avantajlarından bahsetmek istersek, AP sınavına katılmanın ne gibi avantajları var?
Şöyle öncelikle yani AP demek zaten Advanced Placement demek.
Hı hı.
Yani ileri seviyede bir eğitim bu. Yani lise ile üniversite bir düzeyinde, hatta üniversite bir programını daha çok içeriyor. Yani liseden daha üst seviyede. Dolayısıyla zaten üniversiteler de bu yüzden bu sınavı kale alıyorlar. Yani diyor ki bu öğrencinin akademik birikimi nasıl? Yani lise seviyesinin biraz üzerindeyse biz bunu alalım diyorlar.
Hı hı.
Yani bu çocuk iyi bir öğrenci. Öncelikle AP sınavlarına çalışmak sizin akademik olarak daha iyi olmanızı sağlıyor, yükselmenizi sağlıyor. Üniversiteye daha gitmeden üniversite dersini görmüş oluyorsunuz bir anlamda.
Hı hı. Hı hı.
Hatta aldığınız nota göre, yani belki sorularda vardır ama hani 5 üzerinden notlandırma yapılır. En yüksek not 5'tir.
Hı hı.
Hani aldığınız nota göre 4 ya da 5 aldığınız zaman üniversite diyor ki sen çok iyi bir not almışsın. Sen bu dersi almış gibi biz seni kabul edelim. Üniversite 1'e başladığı zaman o dersi görmeyebilir mesela öğrenci. Almış gibi mesela diyelim ki Calculus AB sınavı var.
Hımm.
Calculus'ten 5 aldı. Okulda Calculus'le ilgili kaç tane ders varsa, 1-2 tane ders olabilir ya da 3 olabilir. Bütün o derslerden geçmiş olabilir.
Daha gitmeden hem de üniversiteye.
Gitmeden evet onu kabul ediyor yani üniversite. Diyor ki sen diyor bu dersi almış gibi biz kabul ediyoruz. Başka ders veriyor mesela. O dolayısıyla hem okula daha rahat adapte olmuş oluyor hem de üniversite daha kısa zamanda bitirmiş oluyor. Yani mesela 4 yılda bitireceğini 3,5 yılda bitirebiliyor gibi.
Hımm. Evet, evet. Tamam. Çok güzel. Türkiye'den katılım sağlamak için.
Ayşe diye bir öğrencimiz ya da Ahmet diye bir öğrencimiz yurt dışında okumak istiyor ama hiçbir AP okulunda okumayan bir öğrenci.
Hı hı, hı hı.
Normal devlet okulunda okuyor. Öncelikle Türkiye'deki <clears throat> yani bazı liseler var, AP okulları. O okullara ulaşıp oradaki AP koordinatörleriyle şey yapmalı, diyalog kurmalı.
Hı hı.
Mesela ben bir AP koordinatörüyüm. Bana ulaşmalı. Benim gibi işte Türkiye'de çok okul var ve çok AP koordinatörü var. Onlara ulaşabilmeli.
Hı hı.
Sonra işte bilgilerini verdikten sonra işte bir ödemesi var onun. Zamandan zamana değişiyor. Mesela Kasım ayında girerse farklı, Ekim ayında girerse farklı. Kasım, aslında şöyle yani Kasım öncesi Ekim'de başlıyor kayıtlar. Ekim'le Kasım arasındaki ücret farklı. Kasım'dan sonra late testing diyoruz. Kasım'dan sonraki farklı.
Daha yüksek oluyor tabii.
Evet, orada bir 40-50 dolarlık bir fark oluyor.
Ama kabataslak işte genelde Kasım'dan önce işte 170, 160, 180. Neden böyle bir şey söylüyorum? Yani College Board bundan net bir fiyat oluyor ama okullar bunun için bir harcama yapıyorlar. Yani öğretmen işte orada öğretmeni gözetmen olarak kullanıyor, sınıf açıyor, işte bu testler geliyor, gönderiliyor, işte onun bir kargo ücreti vesaire.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden okul bununla alakalı bir ekstra bir para şey yapıyor. O da 40 dolar, 40-50 dolar gibi oluyor. Dolayısıyla <clears throat> Kasım'dan önce girerse genelde 175-180 neyse dolar ama Kasım'dan sonra girerse o 40-50 dolar daha fazla oluyor.
Değişiyor. Hı hı. Hı hı.
İşte 210 dolar, 220 dolar, 230 dolar gibi okuldan okula değişebiliyor.
Hı hı.
Öyle bir şey var. O ücreti yatırıyor öğrenci. Tabii onu okula veriyor. Yani o AP koordinatörü alıyor. O ücret çalışmasını o yapıyor. O okulun kasasına gidiyor. Okulun kasasına gittikten sonra AP koordinatörü bir kod veriyor öğrenciye. Öğrenci tabii ki önceden College Board'a üye olması lazım. Önce College Board'a üye oluyor öğrenci. Oraya bilgilerini giriyor. Sonra ders seçiyor. Ders seçtiği zaman bir kod istiyor öğrenciden College Board.
Hı hı.
İşte o kodu AP koordinatörü veriyor öğrenciye.
Hı hı.
O kodun verilmesi için de işte ödeme yapması gerekiyor okula.
Hı hı.
Dekontu ulaştırdığı zaman AP koordinatörü, AP koordinatörü sistemden girip öğrenci kodu gönderiyor ve dolayısıyla kayıt süreci başlamış oluyor. Yani kayıt olduğu zaman da artık öğrenci sadece sınavı bekliyor yani.
Hı hı.
Ve sınava hazırlık süreci başlıyor. Yani bu hazırlık sürecinde de artık işte biz orada devreye giriyoruz. Yani öğrenci nasıl hazırlanmalı, ders almalı mı ya da sadece kendi bireysel çalışması yapabilir mi?
Hı hı.
O bir süreç zaten. O farklı yani.
Hı hı. Yani şimdi öğrencilerimiz AP sınavına girmek istediklerinde öncelikle bir AP okulu buluyorlar.
Hı hı. Evet.
Ardından da AP koordinatörüne ulaşıyorlar.
Ulaşıyorlar. Aynen. Aynen öyle.
Tamam. Peki.
Sonraki süreci zaten AP koordinatörü şey yapıyor, yönlendirme yapıyor.
Değil mi? Hı hı.
Hani şöyle yapın diyor, şu hesabı para yatırın diyor, bu kadar yatırın diyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte sonra işte dekontu gönderdiği zaman veli ya da öğrenci neyse sonra kod veriyor, sınav kodu veriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O sınav kodunu girdiği zaman öğrenci kaydolmuş oluyor.
Tamam. Ondan sonrasını artık koordinatörle birlikte ilerletiyoruz.
Takip ediyorlar, evet.
Tamam, çok güzel. Peki sınava kaydolduk ama sınava hazırlanmamız da gerekiyor.
Evet.
Nasıl bir hazırlık süreci bekliyor?
Şimdi orada farklı şeyler var. Yani <clears throat> öncelikle normalde College Board'da videolar var. Yani atıyorum AP işte Calculus AB sınavına girecek öğrenci. College Board'un kendi içerisinde AP öğretmenleri, College Board'un ayarladığı, ders verdirdiği AP öğretmenleri videolar çekiyor, ders videoları çekiyor. O videoları izleyebilir. Ama onlar çok yüzeyseldir o videolar. Yani konuyu çok öğretmezler aslında. Hani orada hani bak bu tip sorular çıkar. Hani konunun özeti budur gibi. Öğrencinin o konuyu detaylı öğrenmesi için ya işte başka kaynaklardan bireysel çalışma yapması gerekiyor ya da özel ders alması gerekiyor.
Hı.
İşte özel ders alma noktasında da işte AP öğretmenlerin bulunması çok önemli. Yani Konuya hakim AP öğretmenleri bulmak gerekiyor. Hani ben çok görüyorum işte bir öğretmenimiz matematik anlatıyor, fizik, kimya neyse anlatıyor. Ama AP hocası değilse orada şöyle bir sıkıntı meydana geliyor. Hani öğrenci matematiği öğreniyor ama nasıl çözeceğini öğrenemeyebiliyor.
Hı hı.
Ya da hani College Board'un bir ya da AP'nin bir formatı var, bir çözüm formatı var.
Hı.
O formatı bilemeyebiliyor. O yüzden de düşük not alıyor.
Hı.
Yani o kadar çalışma boşuna gitmiş oluyor. Yani konuyu bilmek önemli ama bildiğini nasıl sunmak o çok daha önemli.
Hı. Hı.
Yani AP diyor ki bana bu konuyu, bu sorunun cevabını bu şekilde sunacaksın diyor ve bu yollarla sunacaksın diyor. Orada işte öğretmenin tecrübesi çok çok önemli.
Evet.
Yani işte bazen tabii ekonomik şey çok önemli burada. Yani öğretmenlerin işte özel ders ücretleri vesaire doğru, yani insanlar o konuda çok haklılar ama çok pahalıya mal olabiliyor. Yani daha uyguna bir öğretmen bulalım derken çok daha yüksek ücrete gelmiş olabiliyor. Çünkü 5 alabilecek bir öğrenci bir bakıyorsunuz 3 alıyor.
Hı hı.
Yani o kadar ders aldım, o kadar uğraştım, o kadar canımı dişime taktım ama 3 aldım. İşte burada AP tecrübesi olan bir öğretmenle ders almak ya da almamak arasında bir fark var.
Hı hı.
2 puanlık bir fark olabiliyor.
Hı hı.
O da büyük bir fark yani.
Hı hı. Hı hı. Evet, siz puan demişken bir de puanlamayı sormak istiyorum size.
AP 5 puan üzerinden değerlendiriliyor.
Hı hı.
Yani 3 kabul edilebilir bir not. 4-5 güzel bir not. Yani 4 ve 5 aldığı zaman öğrenci işte üniversitede demin bahsettiğim gibi yani onu o dersi almış, vermiş kabul ediyor.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani 4-5 alınması gerekiyor.
Evet.
Yani o zaman çok büyük artısı oluyor öğrenci için.
Hımm. Peki, 5'lik puan üstünden değerlendiriliyor ama mesela öğrencimiz 3 aldı.
Hı hı.
Bu onun üniversiteye kabul sürecine kötü bir etki yaratıyor mu?
Şöyle iyi üniversiteler, yani mesela ilk yüze giren üniversiteler mesela diyor ki 5 almanı istiyorum ben diyor ya da işte 4 almanı istiyorum diyor.
Hı.
3'ü kabul etmeyebiliyor mesela.
Hımm.
Yani ama standart bir üniversite işte 400'den sonraki bir üniversite işte 500. 700. 800. neyse. Hani onlar 3'ü de kabul ediyorlar.
Hı hı.
Ama sen MIT'ye gitmek istiyorsun, Harvard'a gitmek istiyorsun, ne bileyim işte Cambridge'e gitmek istiyorsun. Onlar diyor ki hayır diyor, 5 almanı istiyorum ben diyor. Ya da işte en minimum diyor 4 alabilirsin.
Hı hı.
Çünkü birçok öğrenci başvuruyor. Niye ben 5 alanları tercih etmeyeyim ki? Üniversite olsam öyle yaparım yani.
Evet.
Ama standart bir üniversite 3'ü de kabul ediyor. Zaten 3 hani tamam ben bunu geçtim demektir aslında.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Yani geçen not. Bizim Türk sistemindeki 50 gibi düşünün.
Hı hı.
Ama işte iyi üniversiteye gitmek istediğin zaman işin rengi değişiyor. 4 ya da 5 alman lazım. İşte 4 ya da 5 almak zor mu? İşte sistemli çalışılırsa, doğru insanla, doğru bir metotla çalışılırsa zor değil. Yani doğru soruları çözersen, doğru çalımları yaparsan, doğru vuruşları yaparsan hepsi gol olur.
Hı hı. Hı hı.
Ama yanlış yoldan gidersek çok çalım yaparız ama gol atamayız gibi bir şey yani.
Hı hı. Anlıyorum hocam. Peki doğru bir eğitmenle çalışmak çok önemli. Öğrencilerimiz peki uygun olup olmadıklarını nasıl anlayacaklar bu sınava?
Şöyle, <clears throat> şimdi zaten AP'nin çıkmış soruları yayınlanıyor, internette var.
Hı hı.
Yani o sorulara bakabilir mesela öğrenci. Yani past papers diyoruz biz buna. Çıkmış sorular yani her yerde çok rahat ulaşılabiliyor.
Hı hı.
Ya da bununla ilgili kitaplar var. Hani bizim burada da kitaplarımız var. Orada çıkmış sorulara bakabilir. Eğer o sorular ona tanıdık geliyorsa, yapabiliyorsa zaten bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Orada tabii ki sınavlar İngilizce. Yani İngilizce hakimiyeti çok önemli.
Tabii.
Oradaki akademik kelimeleri bilmek çok önemli. Yani terminolojiye hakim olması gerekiyor.
Hı hı.
Öyleyse zaten sıkıntı yok. Kendisi bireysel çalışması bu işi yapabilir. Ama çok yabancı geliyorsa oradaki soru, bu ne ya falan diyorsa ki birçok öğretmeni bile ben ilk başladığım zaman IB'ye, AP'ye bu ne ya falan derim. Yani ben hakimim konuma ama soru mantığı çok farklı.
Hı hı.
Yani birçok öğretmen arkadaşımda bu zaten sorun yaşanıyor. Öğretmen bile o soru mantığına tam hakim olamayabilirken öğrencinin hakim olması çok zor tabii ki. O yüzden de güzel bir çalışma yapılması lazım. Çalışmalar da genelde işte Ağustos, Eylül ayında başlar.
Hı hı.
AP sınavları Mayıs ayındadır. Yani Mayıs ayı içerisinde bitirilir.
Hı hı.
İşte o kadarlık süre zarfında hem çalışma hem soru çözümü hem işte genel tekrar yapılması gerekiyor.
Hı hı. Anlıyorum, tamam. Peki ben AP sınavına katılma kararı aldım. Hangi dersleri almam gerekiyor? Buna nasıl karar verebilirim?
Şöyle, öncelikle hangi bölümü okuyacağınızı belirlemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yani işte business okuyacaksanız farklı, tıp okuyacaksanız farklı, işte ne bileyim tarih okuyacaksanız çok farklı ya da sanat okuyacaksanız çok farklı.
Hı hı.
Şimdi 38 tane AP dersi var. İşte matematik, fizik, kimya, ekonomi, tarih mesela 4 tane fizik dersi var. 4 tane fizik sınavı var.
Hı hı.
Ders değil mi? Fizik sınavı var. İşte fizik 1, fizik 2, işte fizik C'den 2 tane var neyse. Hangi sınava girmeli öğrenci? İşte orada da eğitim danışmanlığına sormak gerekiyor.
Hı hı.
Yani hocam ben hangi sınavlara girmeliyim? Öğrencinin bunu belirlemesi çok zor.
Tabii ki.
Yani mesela mikroya mı girmeliyim, makroya mı girmeliyim, psikolojiye mi girmeliyim, işte kimyaya gireyim mi mesela?
Hı hı.
Yani o zaman danışman diyor ki hangi bölümü istiyorsun, şu bölümü istiyorsun. O bölümde üniversitede bakmak gerekiyor. 4-5 sınava girmesi yeterli oluyor. Yani bir öğrencim vardı mesela.
Hı hı.
Dedi ki hocam ben 7 tane sınava gireceğim. Ya dedim yani zor olur senin için, yapamazsın.
Yok ben yaparım işte ederim falan dedi. Peki sen bilirsin dedim. Çok zorlandı mesela. Dedi ki hocam keşke dinleseydim sizi. Normalde mantıklı olan 4 sınava girmesidir. Yani üniversiteler 4 AP gayet güzel görüyorlar.
Hı hı.
Yani 5 AP'ye çok gerekli olmayabiliyor ama 2 AP de az gelebiliyor.
Hı hı.
Yani sanat okumak istiyorsan ona göre AP sınava girmen lazım. Tarih okumak istiyorsan ona göre AP sınava girmen lazım. Ne bileyim İngilizce edebiyat okumak istiyorsan ona göre sınavlar var. İşte tıp okumak istiyorsan, mühendislik okumak istiyorsan ona göre sınavlar var.
Hı hı.
İşte orada AP koordinatörü de yönlendirebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
AP danışmanları da yani yurt dışı eğitim danışmanları da yönlendirebiliyor.
Hı hı.
Orada öğrencinin o tecrübelere kulak vermesi gerekiyor. Çok önemli yani. Yoksa yanlış sınava girebilir.
Evet, çok iyi anlıyorum hocam. Peki Ümit Hocam, biz MYEDUCOACH olarak bu AP sürecini nasıl ilerletiyoruz? Ondan bahseder misiniz?
Tabii şöyle mesela işte öğrenciler buraya geliyor. Mesela önce senle görüşüyorlar. Yani İngilizce altyapılarına bir bakmış oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çocukların o konudaki eksikliği var mı yok mu? Önce onlar gideriliyor. Yani İngilizce çok önemli.
Hı hı.
O giderildikten sonra işte bana geliyor öğrenci. Ben de bakıyorum hangi bölümü istiyor bu öğrenci? Şu bölümü istiyor. Hangi AP sınavına girmesi gerekiyor? Şu AP sınavına girmesi gerekiyor. Sonra onunla ilgili işte velilerle görüşüyoruz, öğrenciyle görüşüyoruz. Yani nasıl ilerleyelim? İşte özel ders gerekiyor mu? Ya da bireysel çalışma ile halledilebilecek mi?
Hı.
Özel ders gerekiyorsa öğretmen görüşmeleri yapıyoruz. Yani öğretmenlerimizi, kendi bünyemizde öğretmenlerimiz var ders verdiğimiz. Öğretmenlerimizle görüşüyoruz. Öğrenci için bir yol haritası çıkartıyoruz. Bir akademik takvim çıkartıyoruz. Sonra derslerimiz başlıyor. Arada sınavlarımız oluyor. İşte tekrar çalışmalarımız oluyor. Öğrencinin takıldığı yerlerle ilgili ekstra çalışmalarımız oluyor. İşte buraya deneme, öğrenci buraya gelip deneme de yapabiliyor.
Hı hı.
Hani sınava kadar bu süreci bu şekilde yürütmüş oluyoruz.
Tamam, çok teşekkür ederiz size.
Rica ederim.
Peki son olarak AP sınavlarının avantajları nedir?
Şöyle bir kere üniversiteye kabul şansını artırıyor. Yani mesela her üniversite AP istemeyebilir.
Hı hı.
Yani hani Amerika, Kanada, Hollanda AP çok önemsiyorlar. Ama mesela İngiltere'deki bir okul için AP sınavı önemli olmayabilir. Yani onun için mesela IELTS sınavı çok daha önemlidir, SAT sınavı çok daha önemlidir ama AP'ye şey yapmak zorunda değil yani öğrenci. Ama AP sınavına girdiği zaman iki şey oluyor. Bir, yani üniversitede o seçim kurulu diyor ki ha bu çocuk AP sınavına da girmiş. Yani başvuruda biz onu gösteriyoruz.
Hı hı.
AP sınavına girmiş ve skorları bu şekilde. Yani alım şansını artırıyor, kabul şansını artırıyor. İkincisi de Advanced Placement, yani ileri seviyede bir eğitim olduğu için çocuk daha lisedeyken üniversitedeki dersleri hazır olmuş oluyor aslında.
Evet.
Üniversitedeki o özellikle ilk sene çok önemlidir. Çok streslidir öğrenciler için. Bunu çok daha rahat atlatmış oluyor. Akademik anlamda daha altyapısal gücünü artırarak gitmiş oluyor. Önemli bence bu. Yani.
Peki bugün değerli Ümit Hocam bizlere AP hakkında bilgi verdi. Peki hocam, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ben de teşekkür ediyorum. Yani güzel bir çalışma oldu. Yani diğer videolarımızda da zaten mesela IB ile ilgili videolarımız var. Onu da merak eden öğrencilerimiz olabilir. Böyle çalışmalarımıza devam edeceğiz. Hep beraber.
Evet.
Öğrencilerimizi işte bekliyoruz. Onlara yardımcı olacağız. Güzel yerler kazandıracağız. Amacımız zaten bu ekip olarak.